Yanan Farap Okulu'nun öğrencileri geçici olarak başka okullara gidecek. Farap'ta bir okul binasında çıkan yangını söndürürken itfaiyecilerden biri yaralandı. Bir Azatlık muhabiri, Lebap Velayat'ın Farap kentindeki bir nolu ortaokulun binasında çıkan yangınla ilgili bazı detayları öğrenmeyi başardı. Ona göre, binanın çoğu yangında yok oldu. Yangının çıktığı kazan dairesinin iki stokçusu hakkında ihmal suçundan adli işlem başlatıldı. Öğrencilerin Farap kentindeki diğer okullara da dağıtılacağı, öğretmenlerin ücretsiz izne gönderilebileceği de bildirildi. Lebap velayetindeki bir Azatlık muhabirinin Farap etraftaki kaynaklarından alıntı yaptığına göre, yangın on bir Aralık gece yarısı civarında başladı. Yangın sadece dört saat sonra, on iki Aralık sabahı erken saatlerde söndürüldü. İtfaiyecilerden biri, çıkan yangında yaralandı. Muhabirimizin kaynağı, yangının okulun kazan dairesinde gaz kaçağı nedeniyle çıktığını söyledi. Ön verilere göre on bir Aralık Cumartesi günü kazan dairesine giden gaz beslemesi kesildi ve kalorifer kazanı kapatıldı. Ancak cumartesi olduğu için kazan dairesinde itfaiyeci yoktu ve gaz vanası açık kaldı. Birkaç saat sonra gaz beslemesi yeniden başladı ve bir sızıntı meydana gelerek yangına neden oldu. Kazan dairesi, bir benzinli elektrik jeneratörü ve bir elektrikli pompa ile donatılmıştır. İçlerindeki benzin alev aldı, bu da yangının hızla yayılmasına neden oldu, dedi. Ona göre, yangınla ilgili olarak ceza davası açıldı ve okulun kazan dairesine ait iki ateşçi gözaltına alındı, ihmalle suçlanıyorlar. Kaynak, okul binasının çoğunun yangında yok olduğunu iddia ediyor. Çatı tamamen yanmış ve birçok derslik zarar görmüş, bununla bağlantılı olarak öğrenciler başka okullara atanacak, öğretmenler ücretsiz izne gönderilebilecek. Okul binası kullanılamaz hale geldi. Orada eğitim sürecini sürdürmek mümkün değil. Salı gününden itibaren birinci okul öğrencileri geçici olarak başka okullara atanacaktır. Bunlar iki ve üç numaralı ortaokullardır. Okul binası restore edilirken öğretmenlerin ücretsiz izne gönderilmesi konusu da değerlendiriliyor. Onlarca öğretmenden ve okul personelinden bahsettiğimizi söylemeliyim, dedi kaynak. on iki Aralık'taki olayda Turkmen News tarafından bildirildi. Gazeteye göre, kaynaklarına atıfta bulunarak, yerel yetkililer, okul çocuklarının uzun bir hafta sonundan sonra geri dönecekleri on dört Aralık'ta kadar yangının sonuçlarını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Gazete, Tarafsızlık Günü'nün bu yıl pazar gününe denk gelmesi nedeniyle on üç Aralık Pazartesi gününün Türkmenistan'da çalışmama günü olarak ilan edildiğini belirtti. Farap Okulu'ndaki yangını ilk bildiren Türkiye'deki Türkmen göçmenler oldu. Farap kentindeki birinci ortaokul binasının yaktığı iddia edilen bir videoyu sosyal medyada yayınladılar. Son birkaç ayda Türkmenistan'da düzenli olarak yangın raporları ortaya çıktı. Türkmenistan devlet medyası kazaları asla bildirmez.